otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Kurtlar Vadisi'ndeki Baron Mehmet Karahanlı kimdir? Kuvayı Milliye'ye katli vaciptir fetvası çıkartan Vahdettin'in Şeyhülislam'ı vatan haini Mustafa Sabri sonunda kinini Kahire'de kusmaya başladı. Ve Müslüman Kardeşler kurucusu Hasan el-Benna ile tanışıklığı, hatta kuruluşta Vahdettin'in yardımları, paraları olduğu dahi söylenir. Ve sonra Said Nursi'nin dahi Hasan el-Benna ile ilişkiye girdiği dahi yazılıp çizilir. Yani Türkiye'deki İslamcı hareketin Müslüman Kardeşler sevdası köklü bir ideolojik gelenekten gelir. Ve İngilizlere çalışmaya başlayan Müslüman Kardeşler, Arap dünyasında başta Milli Sosyalist ve Baas hareketine savaş açar. Ve Orta Doğu'da dengeler İsrail lehine değişir ve sonunda sıra Türkiye'deki rejimin ilga edilmesine gelir, bu hikaye böyle gider. Yani iki üç gün önce Tayyip'in Sisi ile el sıkışması normal değildir. Gaza sıkışan Avrupa'ya akacak gazın Akdeniz güzergahı için İsrail ve Amerikan talimatıyla küslük kalben, imanen değil, resen ortadan kaldırılmıştır. Okuyucu gördüğü bir fotoğrafı derinliğini okuyabilmesi için biraz gayret sarf etmeli. Konuya girelim. Şöyle. Hablemitoğlu'nun azmettiricisi Levent Göktaş, ünlü iş adamı İnan Kıraç'ın ortağı. Aynı zamanda Aydın Belediye Başkanı Çerçioğlu'nun avukatı. Bu ilişki türü ne anlama geliyor? Bir örnekle açalım. C H P'li Menemen Belediye Başkanı, C H P'li vekiller, başta Tuncay Özkan da var, tarafından bir kumpasa uğruyor. Kumpas şu: C H P'liler kendi belediye başkanlarını sahte imzayla hapse attırıyorlar. Peki konu ne? Konu da şu. Satışı milyar dolar tutan bir arsa ve Menemen Belediye Başkanı makamından ediliyor ve imza sahte çıkıyor. Ancak mahkeme sürüyor ve makamına iade edilemiyor. İşte bu süreçte o ünlü arsa kendisini sahte imza düzenleyenler tarafından cebe indiriliyor. Bunların hepsi derin ilişkilerin mahiyeti hakkında bize bir fikir veriyor. Sezgin Baran Korkmaz da şu anda Amerika'da kara paradan hapiste. Ve Türk kamuoyunda kendini Robin Hood diye lanse etmişti. İşte bu arkadaş da İnan Kıraç'ın tahsil edilemeyen paracıkları kalmıştı ve devreye Levent Göktaş giriverdi. Hablemitoğlu iddianamesi sonrası medyaya bakıyoruz, sessiz. Bu ilişkiler ağını deşecek, yürek yemiş tek bir kişi de mi olmaz? Mesela Levent Göktaş'ın milli savunma sanayine silah satan bir şirketi var. Bu şirket nedir? Ortakları kimlerdir? Birçok şirketi var. Soran tek kişi yok. Bir sorabilsek sorunun devamını getireceğiz. Levent Göktaş'a bu şirket bir ödül olarak mı verildi? Bilemeyiz ama soru üstüne soru deşebiliriz. Mesela iddianameyi hazırlayan savcının içinde bulunduğu durumu da anlamalıyız. Mesela örgütün adına Gladio diyemez, derse NATO ile papaz oluruz. Mesela olaya teşne olmuş kamu görevlilerini, diyelim içinde bakanlar var mı? Siyasi sıkışmışlığı yüzünden iddianameye yazamaz. Mesela Levent Göktaş Mumcuoğlu'yla aralarında neler konuşmuşlar? Adı saklanan, kayrılan kamu görevlileri var mı? Varsa savcı bu isimleri yazabilir mi? Ve bizler bilsek dahi öt korkusundan söyleyebilir miyiz?
Ama İnan Kıraç'ı tanıyanlar var. Efendi kitabının yazarı Soner Yalçın ve Hürriyet'in eski genel yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök. Pekala İnan Kıraç'ın fonları, iş ilişkileri ve karakterini aydınlatıcı bilgiler pekala yazıp çizebilirler. Bu da öt ister. Meşhur dizi Kurtlar Vadisi'nin pususu yine sisiyle gerçeği örtüyor. Kurtlar Vadisi'ni yöneten konseyin başında da ünlü baronların baronu Mehmet Karahanlı vardı. Hadi gerçeğini öğrenemedik. Peki dizi bize Mehmet Karahanlı karakteriyle neyi kimi anlatıyor? Görünmeyen, Kemalist, Mason, Amerika derin devletiyle ilişkiler içinde ve sonra film gereği ki gerçek hayata da uyuyor. Siyasetler değiştikçe fikirleri de tarafı da değişiyor ve tetikçileri yönlendiriyor. Mehmet Karahanlı bu ülkede en çok tanınan, en çok izlenen, reyting rekorları kıran bir dizinin baş kahramanı. Gerçekte kimdir? Tabii ki en iyi senaryo yazarı Soner Yalçın bilir. Hem Levent Göktaş'ın kendisini, hem iş ilişkisindeki ortaklarını, hem tetikçi çevresini en iyi bilen isimler kalkıp bir de Kurtlar Vadisi dizisi çekiyor. Ve bu benzerlikler ve bu suskunluklar ve bu gerçeği söylemeyip ama dizinin sisli puslu havasıyla algı oluşturan bu insanlar bugün ağızlarını açıp tek laf etmiyorlar. Gerçek değildi deyin, şakaydı deyin, aramızda eğleniyorduk deyin. Ama bu kadar tıpatıp benzerlikler için bir şey söyleyin. Attık ama tuttu deyin. Ve ülkemizde faili meçhul yani katilleri hala bulunamamış bir seri cumhuriyetçi aydın öldürülmüş. Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Taner Kışlalı vesaire ve Hablemitoğlu. Şu vaziyete bakın. Bilip de konuşmayanlar bir de kendilerini Atatürkçü diyor. Ve yazı ve makalelerinde cumhuriyetçi bu aydınlar kendilerini ve fikirlerini savunuyorlar. Çok tuhaf değil mi? Dizinin önemli bir bölümünde de Timur Satrancı devreye giriyor. Timur Satrancı şu demek: oyuncu sayısı ve dama kareleri daha fazla, yani daha çetrefil ve karmaşık. Yani iddianamenin failleriyle dizinin oyuncuları arasında, yani bizler de bu sisli puslu karanlıklar içinde yaşamış, adı geçen fail ya da kahramanlarla bizim de ilişkilerimiz olmuş. Mesela ben, Enver Altaylı ve çevresini tanırım. Mesela fetö döneminde haftada bir yanıma gelip gizemli istihbarat bilgiler sallayan bir tetikçinin adını şimdi failler arasında görüyor ve ürperiyorum. Bizi de gözetlemişler, bizi de makasa almışlar. Kimlerin emriyle bizi yakından izlemiş, takip etmişler. Ya da bugün bu soruları soramazsak yarın hangi karanlığın içinde güme gideceğiz? Memleketini seven her yazar paranoyak olmalıdır. İçinde şeytani bir huzursuzluk olmalıdır. Aptal ve enayi olmamalıdır. Konu hukuk olunca arkadaşını, ideolojisini, çevresini ve çıkarını ve partisini hiç ama hiç düşünmemelidir. Hayal kırıklıklarını söyleyebilmelidir. Patronlardan bağımsız yazabilmelidir. Kimseye borcu diyeti olmamalıdır. Dengelere göre konuşan onun bunun adamı olmamalıdır. İşkenceler, hapisler, tehditler, şantajlar görse de hakikatten vazgeçmemelidir. Çünkü hakikat, sorumluluğun, insan olmanın, vicdanın ve bu dünyaya gelmenin en büyük anlamıdır. Bu ülkede binlerce yazar ve gazete ve internet sitesi var. Veryansın T V'den ve Nihat Genç'ten başka mayın eşeği yok mu?
Bir yazar bile bile göz göre göre akla uygun, gerçeğe uygun olmayan her şeye sorular sorabilmeli. Evet, vatansever bir yazar gerçek bir mayın eşeği olabilmeli. Bir yazarın en ağırına giden şey, enayi yerine konulması, algı manipülasyonunda aptallar gibi kullanılmasıdır. Kullanıldığını söyleyemeyenler, bildiklerini, gördüklerini, hatta şüphelerini dile getiremeyenlerin onuru ve bir kişiliği olamaz. Çünkü olayları ve kahramanları biraz daha deşin, arkasında sarayın sevgili kulu Mücahit Aslan'dan, C H P'nin sevgili başdanışmanı Rasim Bölüce'ye ve Tuncay Özkanlara ve yoruldum artık nicesine kadar ve bugünkü İslamcı iktidarı ve bugün altılı masayı dizayn eden güçlerin ortak kanki, aynı karanlık bedenin organları olduğunu göreceksiniz. Yani sevgili okuyucu, aydınlarımızı öldüren ve siyasetimizi dizayn eden bu korkunç felaketler karşısında çığlık çığlığa veryansın etmeyenler, Kurtlar Vadisi'nin asıl katilleri ve tetikçileridir. Cumhuriyetin ve Cumhuriyete inanmış eyvallahsız yazarların namı yürüsün diye bu yazılar devam edecek.